Evet.
Enes'in için ayakkabı var. Ne güzel Enes'e takım aldım.
Evet, Dudullu Adile Sultan Çeşmesi. Bura ta tarihi bir yer. Normalde burayı yıktılar. Yeniden tadilat yaptılar. Aslında yer yeri yıktılar. Yoksa çeşmede tadilat yaptılar. Güzel, çok güzel bir görüntü verdi Dudullu'ya burası. Dudullu çok güzel bir görüntü verdi gerçekten. Dudullu'ya bir şey kattı. Hava kattı. Oturma alanı olmuş güzel. Dinlendirici bir yer. Evet, Dudullu Adile Sultan Çeşmesi. Evet, YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.